İstersen burada kalabilirsin.
İyi olurdu ama babamı yalnız bırakmak istemiyorum. Belki de ilk defa baba oğul olacağız.
Ben de o yüzden gelmiyorum zaten. Ama benim için sarıl ona, tamam mı?
Tamam.
Onu çok sevdiğimi söyle.
Sen de o heriften uzak duracaksın.
Merak etme. Bir daha onu görmeyeceğim.
Gel. Siz de ablama iyi bakın, tamam?
Hı hı hı. Sizden iyi bakacağınız kesin. Ne? Yalan mı?
Deren. Kenan hatasını anlayacaktır.
Hata yapmadı ki o. Onun doğası böyle. Hayatımda ilk defa, ilk defa aşık olabilirim diye düşündüm. Hayatımda ilk defa kalbimin böyle çarptığını hissettim. Sanki nefesim kesiliyor gibi. Sanki onu yüz yıldır tanıyor gibiydim. Hayal kırıklığım da bu yüzden bu kadar derin galiba. Ama bazı şeylerin başlamadan bitmesi daha doğru.
Biri vardı çoktan, izi kaldı kalpte, camımın damlasında. Duruyormuş orada, sanki bir düşmancasına. Sevemez misin, aşkı bağlayamaz mı gönlümün bahçesine? Kanadım kırıldı bak, yağmurum ol ya yüzüme. Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman, gel artık yok yüreğe dokunan. Tükendim çok Yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman. Gel artık yok yüreğe dokunan.
Ben her şey için teşekkür ederim. Ben buraya geldiğimde yeni bir kapı açıldı benim için. O kapıyı açanlardan biri sensin. Bana yardım ettin. Beni dinledin. Hayata hiç bakmadığım gibi bakmamı sağladın.
Biri vardı çoktan, izi kaldı kalpte, camımın damlasında. Duruyormuş orada sanki bir düşmancasına. Sevemez misin, aşkı bağlayamaz mı gönlümün bahçesine? Kanadım kırıldı bak, yağmurum ol ya yüzüme. Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman. Gel artık yok yüreğe dokunan. Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman. Gel artık yok yüreğe dokunan.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kendine gel. Seni bir daha görmek istemiyorum. Tamam. Toparlıyorum kendimi. Hem ne olacak ki zaten? Birkaç gün ağlarım. Sonra da kalp kırıklığım geçer gider değil mi? Geçer değil mi?
Geçer. Kalp kırılsa da atmaya devam eder.
Şimdi şu telefonun işini ben halledelim.
Hangi telefon?
Tekin'in telefonu.
Nasıl ya? Ne oldu ki? Deren?
Kenan'ın ofisinde buldum.
Aa, ne işi var ki orada?
Anlatırım ben sana onu sonra. Evet hadi ne yapıyoruz? Nereye saklıyoruz bunu? Ardiye'ye.
E, Refik giremez mi oraya?
Giremez.
Emin misin?
Ay tabii ki eminim.
İyi peki tamam. Gerçi mutfak çekmecesinden daha iyi ama.
Ben o panikle ne yapabileceğimi biliyor muydum acaba?
Neyse hadi. Kalk gidelim. Gel.
İpek.
Niye saklıyoruz ki? Ya biri bulursa? Bence direkt kurtulalım bundan.
Ya bir daha mesaj atmamız gerekirse?
Doğru söylüyor, ver.
İpek.
Sinan. Ödümüzü koparttın ya.
Ne işin var senin burada?
Sizi uyarmaya geldim. Akif Tekin'in arabasını takip etmiş. Çevre illere haber göndermiş. Ve arabanın Güneşli Bahçe'den çok uzaklaşmadığını tespit etmişler.
Hı.
Niye yalan söylüyorsun bana?
Ben sana yalan söylemedim ki.
E Tekin'in İzmir'den mesaj attığını söyledin. Adam gitmemiş oraya.
Sinan sen ne biliyorsan ben de aynısını biliyorum. Mesaj attı işte, sen de gördün.
Tamam, araba nerede o zaman?
Ya ne bileyim ben araba nerede?
Yine bir şey saklamıyorsun değil mi benden?
Ya kız niye senden bir şey saklasın?
Kardeş olduğunuzu sakladı mesela.
Sinan ben yalan söylemiyorum sana. Araba da nerede bilmiyorum.
Tamam, nerede bu adam o zaman?
Belki arabasız gitti.
Yok yok, bu işin içinde bir iş var. Polis zaten arabayı takip ediyor. Yakında bulacak. O zaman anlarız ne olduğunu.
Deren, bir sakin olur musun? Ne olur otur şuraya bak, bizi de geriyorsun.
Ya nasıl sakin olayım? Sinan'ın dediğini duymadınız mı? Polis Tekin Malik'in Güneşli'den hiç çıkmadığını anlamış. Yakında arabasını da bulurlar. Bulurlar tabii ki, ne olacaktı ki sanki? Biz adam öldürdük ya. Adam öldürdük ve bundan paçayı sıyırabileceğimizi mi sandık? Allah kahretsin ya. Ne yaptık biz? Hayatımız mahvoldu.
Hepsi benim yüzümden. Sizi de ben bulaştırdım.
Hah, bir de böyle gidip teslim olacağım de tam olsun.
Ya sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun?
Rahat mı? Kızım benim ödüm patlıyor, ödüm. Her gece Tekin'i rüyamda görüyorum ben. Ama olan oldu. Anladınız mı? Olan oldu. O pislik herif yüzünden hapse girmeye hiç niyetim yok benim. Sizin de girmenize izin vermeyeceğim.
Çilem haklı. Sakin olmamız lazım. Hem bilmiyoruz belki bulamayacak Tekin'in arabasını polis. Değil mi?
Yok, benim içim hiç rahat değil. Ya Tekin'in arabasını bulurlarsa?
Sanmıyorum. Yani denize attığımızı tahmin ederler mi ki?
Sen bir Akif amcayı mı arasan acaba? Ne bileyim, ellerinde ne var ne yok, en azından onu öğrenelim.
Ya kızım sen delirdin mi? Akif amca arayıp ne diyecek? <laughs> Ya Akif amcacığım kocamın katiliyle ilgili ipucu falan bir şey var mı mı diyecek? Ne diyecek?
Bu kim ya? Azra?
Selam. Deren kahve içmeye çağırmıştı ama senin haberin yok galiba. Şaşırdın da biraz.
Yoktu evet. İyi yaptın ama. Gelsene.
Merhaba.
Hoş geldin.
Yanlış bir zamanda mı geldim? Biraz tatsız gibisiniz de. Tartışıyor muydunuz yoksa?
Yo. Tartışmıyorduk.
Siz ne güzel uyuştunuz böyle ya. Kardeş kardeş. Hiç tartışmıyor musunuz yani?
Tartışmıyoruz.
Çilem sen? Sevdin mi kardeşlerini?
Sevdim. Azra.
Ömür boyu burada yaşarım diyorsun yani. E tabii. Böyle konforlu, büyük, güzel bir evde kim yaşamak istemez ki? Değil mi? Kardeşlerin hali vakti de yerinde maşallah. E sen çalışmazsın da bundan sonra. Seni kollarlar, korurlar, bakarlar falan. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslısın biliyor musun?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum. Konuşuyoruz burada. Hoşuna gitmedi mi söylediklerim yoksa?
Çilem, kes şunu artık.
Çilem. Sakin ol. Kendince şaka yapıyor herhalde.
Şaka falan değil. Mahsus yapıyor.
Ne oluyor ya? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Bilerek beni zor durumda bırakmaya çalışıyor ama unuttuğum bir şey var. Ben hala iyi bir insanım. İstediğin kadar ez. Ben hala iyi bir insanım.
Sen korkunç bir insansın. Benim hayatımı mahvettin sen.
Ne oluyor ya? Ne biçim konuşuyorsunuz siz?
Ben size yalan söyledim.
Sakın.
Çilem bunu ima ediyor. Benim adım Azra.
Ne? Ne, ne diyorsunuz ya siz?
Ben sizin kardeşiniz değilim. Asıl kardeşiniz karşınızda.
Tanıştırayım. Çilem.
Bir dakika.
Sen Azra değilsin.
Sen de Çilem değilsin öyle mi? O zaman niye kendinizi böyle tanıttınız? Bu nasıl bir saçmalık ya?
Mecbur kaldım. Başka bir seçeneğim yoktu. Okan öldürmek istedi beni. Kaçmam lazımdı. Mektubu ilk önce ben buldum. Canımı kurtarmak için Çilem'in yerine geçtim, buraya geldim.
Böyle saçma şey mi olur ya? Bizi niye aptal yerine koydunuz o zaman bugüne kadar? Sen niye oyunu devam ettiriyorsun?
Çünkü sizi istemedim, tamam mı? Benim kardeşe falan ihtiyacım yok. Alın Azra sizin olsun. Gayet iyisiniz zaten.
Ya sen benden ne istiyorsun hala ya? Niye uğraşıyorsun benimle?
Sen soruyor musun hala bunu bana? Sevdiğim adamı kaybettim ben senin yüzünden. Bebeğimi babasız bıraktın sen benim.
Ben böyle olsun istemedim. Keşke Burak yerine ben ölseydim.
Keşke! Ama öldü, sen yaşıyorsun. Allah belanı versin senin.
O nasıl öldü? Burak.
İki arkadaşım Okan'a götürdü beni. Albüm yapacak dediler. Meğersem dertleri başkaymış. Herifin parasını çalmak istemişler. Parayı tam çalacaklarken Okan yakaladı. Öldürdü onları. Ben kaçtım, kurtardım kendimi. Parayı aldım ama dokunmadım. Yemin ediyorum dokunmadım. Çilemle kaldım, yetimhaneye götürdüm. Oraya bıraktım parayı. Okan benim peşimden eve gelmiş. Çilemle Burak da oradaymış.
Yani Burak'ı Okan mı öldürdü?
Ben böyle olsun istemedim. Yemin ediyorum ben böyle olsun istemedim. Size zarar gelmesin diye ben kendim gittim adamın ayağına kadar. Özür dilerim. Affedin beni, özür dilerim.
İşe yarıyor mu bari?
Anlamadım.
Hıncını denizden almaya çalışıyorsun ya. İşe yarıyor mu diyorum. Ne oldu sana? Neyin var?
Hiç. Yok bir şey.
Var bir şey var. Kızlarla mı kavga ettin? Doğru tahmin ettim ama değil mi?
Mahir. Sen hiç hayatında bir anı geri almak istedin mi?
Bilmem. Pek olmadı galiba.
Güzel. Çok pişmanlık yaşamamışsın.
Sen yaşadın mı?
Ben bir sürü saçmalık yaptım Mahir. Yaptığım aptallıklar yüzünden hep başkaları zarar gördü. Ben buraya neden geldim biliyor musun?
İpek kaderini görmek için.
Ben onları tanımıyordum bile. Sığınacak bir yere ihtiyacım vardı. O kandan kurtulmak için kaçtım. İpek'e, Deren'e, kendimi kardeşleriymişim gibi tanıttım.
Kardeş mi? Çilem sen ne diyorsun, ne kardeş? Hiçbir şey anlamadım ben.
Anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Ama ondan önce adımla başlayalım. Benim adım Çilem değil. Azra.